Mimar Sinan yaklaşık 500 yıl önce yaşamış ve sayısız eserler yapmış bir mimardır. Bunların tümü halen ayaktadır. Dünya durdukça da ayakta kalacakları kuşkusuzdur. Hiçbirinin eşi ve benzeri yoktur. Her eserin yapımında yeni ve farklı bilgilerden, tekniklerden, malzemeden yararlanmıştır. İşte bunlardan birisi de Üsküdar'da yaptığı Kuşkonmaz Camii'de onun eşi ve benzeri olmayan eserlerinden biridir. Bu caminin yapımının çok ilginç bir öyküsü bulunmaktadır. Üsküdar'da sahil şeridinde bulunan Kuşkonmaz Camii 1580 yılında Şemsi Ahmet Paşa tarafından Mimar Sinan'a yaptırıldı. Titizliği nedeniyle Mimar Sinan'dan üzerine kuşların konamayacağı ve pisletmeyeceği bir cami yapmasını istedi. Mimar Sinan bunun üzerine pek çok araştırma yaptı ve çözümünü buldu. Bunun için kuşların rüzgarların yönünden etkilenmesi nedeniyle camiyi kuzey ve güney rüzgarlarının kesiştiği bir noktaya inşa etti. Sadece rüzgarlardan faydalanmadı Mimar Sinan, dalgaları da kullandı. Nasıl mı? Kuzey ve güneyden gelen rüzgarların kesiştiği dalgaların kıyıyı dövdüğü bir noktada çıkan titreşim seslerinden kuşların rahatsız olacağını düşünen Mimar Sinan, sahilin kıyısındaki yeri tespit etmiş ve böylelikle caminin yapımına başlamış. Caminin olduğu konumda rüzgar hiçbir zaman eksik olmuyor. İki farklı rüzgar tam da bu yerde çıktığı için kuşlar oraya iniş yapamıyor. Tam 500 yıldır bu caminin üzerine kuş konmuyor. Daha doğrusu kuşlar bu caminin üstüne konamıyor. İşte Mimar Sinan'ın dehası, büyüklüğü ve ustalığı burada yatmakta. Bir başka deyişle onun büyüklüğü eserlerinin yapımında sırtını bilimsel verilere dayamış olmasından kaynaklanmaktadır.